Tekno Safari'den herkese merhaba.
Ben de merhaba diyor muyum?
<laughs> Evet, Osman yeni arkadaşımız. Daha önce videolarını izlediniz ama benle ilk kez beraber video yapıyor. Öncelikle hoş geldiniz. Osman, aramıza hoş geldin.
Teşekkür ederim Timur abi.
Ben yeni burada hani bu vesileyle de sana hoş geldin demek istedim özellikle.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Osman'ın videolarının ben fanıyım. Açıkçası inanılmaz güzel incelemeler yapıyor.
Çok teşekkür ederim.
Doyurucu incelemeler yapıyor. Onu da sıkı sıkı takip edin. Teknolojiyle ilgili sorularınız varsa da sosyal medyadan, YouTube videolarının altından rahatlıkla sorabilirsiniz. Bugün konumuz Poco F3. Poco'yu ben yaklaşık 1,5 aydır kullanıyorum ve yoğun bir şekilde kullanıyorum.
Doya doya kullanmışsın.
Doya doya kullanıyorum.
<laughs>
Hakikaten elimden bırakmıyorum ama şimdi bunu şey anlatacağım. Hani deneyim anlatacağım ben. Teknik detaylar birazcık da sen oradan beslersin çünkü bu işin uzmanı olarak mutlaka yorumum vardır. Onun için değerlendirme videosu diye bakalım buna. Hani ya da UKT hadi diyorlar ya, uzun kullanım testi.
Tamam. <laughs> Uzun kullanım testi olmuş zaten şu anda.
Ya bayağı uzun kullanım, yoğun kullanım da diyebiliriz. Öncelikle sen Poco F3 çıktığında ilk reaksiyonun neydi? Ne düşündün telefonla ilgili?
Şimdi şöyle, aslında Poco modelleri özellikle Xiaomi'nin uygun fiyatı yüksek performans için konumlandırdığı modeller. Yani burada F3'te de aynı şeyi görüyoruz. Zaten F2, F2 Pro Türkiye'de çok sattı. Çok yoğun miktarda sattı. F3'te de aynı durumu devam ettiriyorlar. Yüksek donanımlı bir cihazı uygun fiyatı mümkün olduğunca sunabilecekleri maksimum özellikleri sunarak veriyorlar.
Burada şeyi söylemek istiyorum. Bu F2, F3 dedin ya, hatta seninle gündüz sohbet ettiğimiz sırada da konuştuk.
Hı hı.
Bazı böyle efsane telefonlar vardır. Devamında böyle büyük bir hata yaparak yok olurlar. Burada Poco o hatayı yapmadı. Yani F2'de başarı, F3'te aynı şekilde gidiyor. Hatta üstüne koyarak gidiyor.
Evet.
Bu aslında bir üretici için önemli bir detay. Çok markayı gördük yok olan yani.
Önemli bir detay. Tabii yani burada tabii Xiaomi'nin şey kozu da var elinde. Asya pazarında sattığı bir Redmi markası var. Avrupa pazarına da Poco olarak genelde bu modelleri veriyor ve baktığın zaman bu telefon aslında Redmi K40, Redmi K40 olarak da çok güçlü ama Poco olarak daha güçlü çünkü Poco'nun yazılımı da daha hafif Redmi yazılımına göre.
Daha sevimli de geliyor bana ya. Aynen.
O yüzden çok iyi çalışıyor cihaz.
Müthiş performansı var. O anlamda şimdi o detaylara geçeceğim. Gündemim yoğun. Yani çok şey izlemek zorundayım.
Evet.
Gün içerisinde haberlerle ilgili Ünsal abiyi, Ruşen abiyi, Nevşin'i, bazı televizyon kanallarını sürekli takip ediyorum. Kimini YouTube'dan, kimini televizyon uygulamaları, resmi uygulamalar var ya, onlar üzerinden takip ediyorum. Sosyal medyayı da buradan kullanıyorum. Şöyle bir zekice bir hareket yaptığımı düşünüyorum. Buna bir data paketli sim kart taktım. Sosyal medyayı ve işte bu video izleme işini diğer telefonlarımla yapmıyorum ya da telefonumla yapmıyorum. Ağırlıklı onun görevi o oldu. Böylece aslında o telefonun da pil ömrünü uzatıyorum.
Bu cihaz zaten bu görevi çok iyi kaldırır ekranı çünkü çok güzel bir ekran.
Çok çok parlak. Bir de şöyle bir şey var. Mesela uzun yol çok yapıyorum ben. Çok fazla seyahat ediyoruz.
Evet.
Harita açmam gerekiyor. Trafik uygulamalarım var işte. Radar bot muydu neydi mesela? Arkada o hep çalışıyor zaten.
Evet.
Arabada da uzun seyahatlerde de takılı vaziyette önümde bu ekran, orada önemini anladım. Harita birçok telefonda ekran güneş vurduğunda görünmüyor.
Evet, evet.
Şimdi burada bu ekranın görünmesi nasıl görünüyor bilmiyorum sana oradan Mustafa ama yani bayağı ışıklı bir yerdeyiz şu anda ve cam gibi ekran. Nedir ekranın özelliği bunun? Bu alameti farikası ne bunun?
Şimdi aslında burada geçen seneki Poco F2 Pro kullanıcılarının en üzüldüğü nokta yüksek tazeleme hızı yoktu o cihazda. Çok güzel bir ekranı vardı onun da. Bu cihazda artık yüksek tazeleme hızı var. 120 Hz'lik bir tazeleme hızı sunuyor.
Fark ediliyor o da.
Öncelikle. Onun haricinde tabii AMOLED yapılı bir ekran olduğu için renkleri çok canlı ve daha güzel bir tarafı 1300 nit parlaklığı var. 1300 nit parlaklık yani çok yüksek yoğun ışık altında bulunduğunuz yerlerde bile çok rahat görebileceğiniz bir parlaklık. O yüzden dolayı da işte arabada taktığın zaman abi her yerden görebiliyorsun.
Gerçekten hani bak şuradan şöyle tutayım. Şu anda bir fotoğraf var zannedebilirsiniz ama bu gerçekten bu ekran. Yani hakikaten böyle duruyor. Ses de önemli benim için. Dedim ya kulaklık takmadan ben hani bunu telefon tutacağım var böyle masaüstü böyle.
Hı hı. Evet.
Oraya koyuyorum. Oradan işte haberleri falan takip ediyorum. Ondan sonra kendi kanallarımızın videolarının neredeyse tamamını ben yayından önce izliyorum.
<laughs> Doğal olarak.
Bu ön izleme aleti olarak da kullanıyorum. Yani aslında multimedya anlamında bir ciddi benim üssüm haline geldi.
Evet.
Müzik dinlerken arabada da Spotify'dır, Deezer'dır, oradan bağlantılarını da yapıyorum Bluetooth'ta. Peki ben bunu bütün gün kullanıyorum. Hakikaten şarja takmadan kullanıyorum bu arada. Hani powerbank'e falan da bağlamıyorum.
Evet.
Nasıl bir batarya var bundaki bütün gün beni götürüyor?
Şimdi aslında kapasitesi çok da yüksek değil abi bataryanın. 4520 mAh'lik bir bataryası var. Hani baktığın zaman artık 5000, 6000 görüyoruz cihazlarda.
6000 ya, o ne ya? <laughs>
<laughs> Ama çok uzun süre götürmesi bir Poco yazılımının çok alengirli olmamasının.
İlk başlattığı, başta söylediğin gibi
Evet. Evet. Yani Poco yazılımı Xiaomi, işte MIUI for Poco diye ayrı bir alandan getiriyor yazılımı. O yazılım çok karışık olmadığı için biraz daha orada da şarj tasarrufu sağlıyor. Onun haricinde cihazın tabii en yeni nanometreli bir mimariye sahip olması işlemcisinin.
işlemcisi.
Snapdragon 870 var. Bu 870'te Snapdragon 865'in grafik performansı biraz daha arttırılmış versiyonu aslında. O açıdan yani hem tasarruflu bir işlemci hem orta derecede yüksek derecede bir batarya ve iyi bir yazılım tasarrufu sağladığı zaman cihazın şarjı iyi bir kombinasyon.
İyi bir kombinasyon aslında bu. Onun dışında şunu da söylemek lazım. Multimedya işleri gerçekten artık hepimizin hayatı. Yani herkes video izliyor. Herkes, ben köylerde, çiftçilerde falan bile görüyorum. Adam tarlasına ekeceği şeyle ilgili videoyu bile telefonuna bakıp YouTube'dan izliyor artık.
Mecburen.
Dolayısıyla bol video izlemeli durumlarda performansı iyi. Hız anlamında bir kere hiç teklediğini veya kilitlendiğini görmedim. Onu da söyleyeyim. Güncelleme aldı. Hani mesela Yeni bir cihaz olmasına rağmen yazılım güncellemelerinin gelmesi benim hoşuma gidiyor.
Evet. Evet.
Arkasında durduklarını hissettiriyor.
Tabii tabii. Xiaomi o konuda özellikle son yıllarda kendini çok geliştirdi. Eski cihazlarında mesela cihaz çıktığı sürümde kalıyordu.
Evet, en büyük hatta şikayetlerden birisi oydu.
Kullanıcı en büyük şikayetlerden birisi oydu. Artık yani yeni cihazlarında mümkün olduğunca fazla yazılım güncellemesi veriyor.
Aynen, Type-C ile şarj oluyor. Ses tarafında da gayet stereo olması güzel ve güçlü bir ses verebiliyor.
Stereo. Hı hı.
Hani böyle kulaklık takma ihtiyacı hissetmiyorsun.
Onu da şeyden sağlıyor. Yani şimdi burada çerçevesinde ekstra bir çıkış var. Şuradan ahizeden vermek yerine çerçeveden verince daha geniş bir alandan ses verebildiği için ses güçlenmiş oluyor.
Hı hı. Aynen. Hiç oyun oynamadım. Pek oyun oynadım söylenemez. O yüzden onunla ilgili yorum...
Zaten oyun performansı çok çok iyi olacak yani bu cihazın.
Evet, 120 Hz ekranda oyun oynamak gerçekten iyi.
<laughs> 120 Hz ekran.
Oynasam olurdu. Ekran koruyucusuyla gelmesi hoşuma gitti.
Hı hı.
Adaptörü biraz büyük.
33 wattlık bir adaptör geliyor. Bu Xiaomi'nin artık neredeyse bütün modellerinde gördüğümüz, evet yani Xiaomi şey yapmıyor işte, her modeli farklı üretmek yerine bir tane 33 wattı bütün cihazlarına yaydı.
Standart.
Birazcık büyük tabii doğal olarak ama çok hızlı bir şekilde şarj edebiliyor cihazı.
Evet, orası kesin.
Yani bir saat civarında hani bir günü çok rahat kullanabileceğin bir şarjı elde ediyorsun. O açıdan güzel.
Benim ortalamam hani bu dediğim şekilde kullanmaya 2 günde bir şarj ediyorum ben. Yani her gün şarja takmadım.
Hı hı.
Kutudan C-Type'dan 3.5 inçe çeviren converter çıkıyor. Yani kulaklık için.
Kutuya da her şeyi koymuşlar. İhtiyacın olan her şey <laughs> kutudan da çıkıyor, evet.
İhtiyacı olan her şey var yani hakikaten. Onun dışında fotoğraf performansı ilgili kameralar nasıl, ne özellikleri var? Hani sen daha teknik olarak söyle istersen.
Şöyle yani 48 megapiksellik bir ana kamerası var. 8 megapiksellik bir ultra geniş kamerası var. 5 megapiksellik bir makro kamerası var. Burada makro kamerasının 5 megapiksel olması güzel. Yani genelde hep 2 koyuyorlar.
Hiç duymamıştım ben. Hakikaten 2-2'dir standart.
O 2 megapiksellik makro çok bir işe yaramıyor aslında. Burada öyle olması güzel. Cihazın performansı da fiyat bareminde bekleyeceğiniz bir performans. Yani gündüz özellikle zaten yoğun ışık altında gayet iyi.
Sorun yok.
Işık birazcık düşmeye başladığı zaman doğal olarak birazcık yumuşuyor fotoğraf. Birazcık detay kaybı oluyor ama bu da hani zaten bu fiyat bandında kameraya odaklanan bir cihaz değil, performansa odaklanan bir cihaz olduğu için gayet kabul edilebilir bir şey oluyor.
Aynen. Şimdi ekran dedik ya, ben bir şeyler izliyorum ama onun dışında da yazışmalarla ilgili Office'de, Excel'dir, odur budur şeyler de açıyorum. Ekranın büyüklüğü mesela beni tatmin etti açıkçası.
6.67 inç yani günümüz standartlarında bile hala büyük bir ekran.
En büyüklerden biri diyebiliriz değil mi piyasadaki telefonlarda?
Evet. Evet.
Yani o mesela tatmin etti. Bir de dediğim gibi videodaki performansı çok iyi. Full HD bir ekran.
Tabii Full HD Plus, hani ekran oranı uzun olduğu için Full HD Plus diye geçiyor çözünürlüğü.
Hadi, aynen. Yanlarına da plus oluyor. Evet, doğru.
Tabii yanlarına doğru Plus oluyor.
16'ya 9 ötesi demek yani.
<laughs> Aynen öyle. Ekranın Gorilla Glass 5 olduğunu da söyleyeyim. Yani ekran koruyucuyu ben kullanmak istemiyorum deyip çıkarttığın zaman da gayet Gorilla Glass 5 var.
Gorilla Glass 5 var altta.
Gayet rahat edersin.
Aynen. Ya tasarımı dediğim gibi güzel. Benim hoşuma gitti. Arka taraf plastik gibi görünüyor. Onun dışında kutusundan kılıfı çıkıyor. Ben kılıfsız kullandım şimdiye kadar. Vallahi bir çizik çarık yok gibi gözüküyor. Düşürmedim hiç. 5G uyumlu.
5G uyum. Tabii Snapdragon 870 zaten 5G uyumlu bir chipset. O yüzden dolayı 5G uyumluluğu Türkiye'deki modelinde de var.
Her ne kadar bizde öyle bir şey olmasa da.
Bizde henüz olmasa da 4.5 <laughs> Kalsak da.
Yavaş gidiyoruz biraz.
<laughs>
Instagram'ım, Twitter'ım hepsi buna kurulu vaziyette. YouTube ve YouTube Studio kurulu. Bu arada biz Teknosafari'de her hafta neredeyse 5 video yakın video yayınlıyoruz.
Evet.
O videonun hepsini ben önceden izliyorum yüklendikten sonra. Hani en azından bir yorumum olursa diye baktığım videolar. Bana ofiste çok dediler hani ya ofise bırak da biz de bakalım. <laughs> Vermedim diyorum şimdi.
Ben gördüğümden beri abi cihaz sende zaten.
Evet, aldım gittim direkt yani.
<laughs> Bu cihazı almak isteyenlere bir tavsiyem olacak. Şimdi cihazın fiyatı 5250'lerle başlıyor. 6000 lira kadar gidiyor piyasada, değişiyor. 128 GB'ında 6 RAM var. 256 GB'ında 8 RAM var. Bu kadar güçlü her şeyi olan bir cihaz alıyorken 8 RAM'lisine yönelmelerini tavsiye ederim.
Android'de özellikle değil mi?
Evet.
8 GB RAM değerli yani.
Tabii tabii. Tabii yani 8'e yönelmelerini tavsiye ederim. Çünkü cihaz hani ekranın tazeleme hızı yüksek, ekranı kaliteli, kameraları gayet iyi, işlemcisi gayet güçlü. RAM'den yarın öbür gün canınız sıkılmasın.
O da özellikle herhalde oyun oynayanlar için yani daha performans. Ben video izlemede ya da işte sosyal medyadaki herhangi bir içeriği tüketmede hiçbir sıkıntı yaşamadım. Yani ekranda mesela şey de iyi bak, parmak izi okuyucusu da çok iyi. Dokunduğun anda ekran geliyor yani.
Şimdi bunun ekranı AMOLED. İstese ekranın altına da koyabiliyor.
Tabii.
Teknoloji uygun buna.
Bence ergonomik değil ya.
Ama işte çok aşağıda oluyor, çok yukarıda oluyor. Modelden modele değişiyor. Güç tuşunda zaten basacaksın oraya.
Bir de 6.66 inç dediği zaman parmak izi sensörü şuralarda bir yerde oluyor.
<laughs>
Telefon da uzun.
Çok aşağı indirmen gerek.
Elini bayağı ikinci el tutup falan yapman lazım.
Evet.
Şu tam oturuyor böyle elinin altına geliyor böyle. Bence güzel. Bu arada bir tüyo daha vereyim ben benim yaptığım bir şeyi. Uygulamalara da parmak izi ekledim. Yani çünkü niye? Mesela masada bırakıyorsun gidiyorsun.
Evet.
Dışarıdasın. Instagram hesabın orada adam silebilir. Yani YouTube kanalları var, onlara müdahale edebilir.
Silebilir tabii. Tabii tabii tabii.
Anladın mı? O yüzden mesela ben uygulamalara da şey koydum, parmak izi. Ona girerken de basarak giriyorsun. Çok pratik bir şey uygulayabilirsin. Konuşmadım. Yani data hattı olduğu için üzerinde sadece internet bağlantım hep açıktı.
Hı hı.
Bluetooth hep açıktı. İki günde bir de şarj ettim diyebilirim bu telefona. Benim deneyimim F3 ile ilgili bu şekilde. Poco F3 benle mutlu. <laughs>
Sen de mutlu abi, sen de mutlusun. Yüzünden belli oluyor zaten.
Yani evet, bu videoyu burada bitirelim o zaman. Osman'a da çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Onu sıkı sıkı takip edin. Gerçekten nefis içerikler üretiyor. Sosyal medyada da takip edin.
Teşekkür ederim.
YouTube'da da takip edin. Video altı yorumlarınızı unutmayın. Kanalı beğenmeyi, bildirimlerimizi açmayı ve bizim videolarımızı paylaşmayı lütfen unutmayın. Çok uğraşıyoruz değil mi? Emek var.
Evet, emek var işin ucunda.
Bak Mustafa'nın beli kırıldı ya.
<laughs> Görüşmek üzere.
Hadi o zaman görüşürüz. Hoşça kalın, bay bay.